Günümüz iş dünyasında bilgisayar bilgisi artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Siz de Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları'nın bilgisayar işletmenlik kursu ile dijital dünyaya sağlam bir adım atabilirsiniz. Bu kurs ile Microsoft Office programlarını profesyonel şekilde kullanmayı öğreneceksiniz. Word ile metin düzenleme, Excel ile veri analizi, PowerPoint ile etkileyici sunumlar hazırlama ve interneti etkin kullanma becerileri kazanacaksınız. İster yeni bir iş arıyor olun, ister mevcut işinizde yükselmek isteyin, bilgisayar bilgisi sizi bir adım öne taşıyacak. Bu kurs, öğrenciler, çalışanlar ve kariyerine yön vermek isteyen herkes için mükemmel. Eğitimi başarıyla tamamladığınızda resmi sertifika almaya hak kazanacaksınız. Bu sertifika ile iş başvurularında fark yaratabilir ve kariyer fırsatlarınızı genişletebilirsiniz. Deneyimli eğitmenler, uygulamalı eğitim ve esnek ders programları ile öğrenmeyi kolaylaştırıyoruz. Ayrıca kurs süresince size rehberlik edecek uzmanlarımız her zaman yanınızda. Hemen kayıt olun ve geleceğinize yatırım yapın. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya bizi arayın. Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları, başarıya giden yol.